Ufuk Akkoloğlu, bin dokuz yüz seksen dört Bolu doğumluyum. Bir kızım var, dünyalar tatlısı. Ve her zaman söylerim, bir babanın kızı olmalı. Ben B M A Teknoloji'de proje müdürü olarak çalışmaktayım. Gemilerin elektrik proje tasarımını, üretimde takibi ve sahada devreye almaya kadar süreci takip ediyorum. Sosyal olarak kızımla sinemaya gitmeyi çok severim. Animasyon filmleri izliyoruz sürekli ve çok eğleniyoruz. B M A Teknoloji'de öğle aralarında masa tenisi yapıyoruz. Dörtlü bir grubumuz var. Çok kıran kırana maçlarımız geçiyor. İzleyen arkadaşlarımız bundan çok memnun olduğunu söylüyorlar. iki bin on yedi Nisan'dan beri B M A Teknoloji'de çalışıyorum. Burada resmiyetten biraz çıkmak istiyorum ve Akın abi demek istiyorum. Neden Akın abi? Bir projede veya herhangi bir sorunda onun isminin geçmesi bize güç veriyor ve özgüvenli davranmamızı sağlıyor. Adında da saklı olduğu üzere aklıma ilk gelen teknolojidir. Çünkü yapmış olduğumuz projeler bunu bize gösterir. Yenilikçi teknoloji üretir. Sektöründe ilkleri yapar ve sektörüne yön verir. Bir projemin teslim aşamasında bir sorun oluşmuştu ve kısa sürede çözüm gerekliydi. Bunun için ekip olarak bir toplantı organize ettik. Proje sorumlusu olarak toplantıya hazırlanırken Akın abiyi dahil etmek istedim ve aradım. Sorunu anlattım. Toplantıya katıldığımızda Akın abinin sorun hakkındaki yorum ve görüşleri sorunun çözülmesini sağladı. Akın abinin kısa sürede proje üzerinde çalışıp hakim olduğunu göstermesi ve sorunun çözülmesi unutamadığım bir andır. Bence en büyük başarısı full elektrikli Z-Tug projemizdir. Çünkü full elektrikli dünyadaki ilk proje olduğu için.
Ben burada iki tane değerimizi ön plana çıkarmak istiyorum. Birincisi sonuç odaklılık, ikincisi takım ruhu. Sonuç odaklılığı öne çıkarmamdaki neden, müşteri sonuca endekslidir. Sonuç uygunsa müşteri memnun kalır. Fakat bu sonuca ulaşabilmek için takım ruhu gereklidir her zaman için. O yüzden ben bu iki değerimizi ön plana çıkartmak istiyorum. B M A Teknoloji'de kalıcı olmak, e, yenilikçi projelerin içinde bulunmak, e, yenilikçi projelerdeki ekibi yönetebilmek en büyük hedeflerim arasındadır. Ben burada yeni mezun arkadaşlara seslenmek istiyorum. Denizcilik sektörü bilgilerinizin sürekli güncellendiği, yeniliklere açık ve farklı kültürlerle tanışma fırsatı bulabildiğiniz oldukça dinamik bir sektördür. Şirketimizin farklı bir departmanına yol alalım ve sözü İnsan Kaynakları Müdürümüz Canan Hanım'a bırakalım.